Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğçe, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir canlarım. Beni soracak olursanız evet iyiyim, çok teşekkür ediyorum ve karşınıza böyle enerjik bir şekilde çıktım. Çünkü bugünkü anlatacağım şey birçok kişinin aslında kafasındaki soru işaretlerini giderebilir diye düşünüyorum. Yani umarım ki öyle olur diye düşünüyorum. Öyledir değil mi? Bugünkü bahsetmek istediğim konu kaş usturası ve yüz usturası ile ilgili olacak. Yani kaş usturası diye geçiyor ama bütün yüzümüze kullanabileceğimiz bir ustura çeşidi. Bununla ilgili konuşacağım. Bununla ilgili kafasında çok fazla soru işareti olan, asla ve asla bu usturalara güvenmeyen ya da yaptığı zaman yüzünde gerçekten sakallar, bıyıklar çıkabileceğini düşünen insanlarla dolu olduğumuzu biliyorum. O yüzden ben de sizlere aydınlatmak için elimden geldiğince buradayım. En son Instagram'a böyle bir içerik üretmiştim. İşte yüz tüylerimi aldığım bir video çektim ve onun altında çok fazla zaten soru vardı. Endişe, karmaşa, kavga, her şey vardı yani o videonun altında bir kaos ortamı vardı ve aynı zamanda DM'den bana sorduğunuz sorulardan şunu anladım ki herkes kaş usturasını kullanmak istiyor ama kimse cesaret edemiyor. Cesaret edenler de zaten ne kadar memnun kaldığını vesaire yazmışlar ama cesaret edemeyenler için en azından bu videoda birkaç bir şey söyleyeyim istedim. Öncelikle size benim kullandığım kaş usturasını göstermek istiyorum. Şöyle kendi ambalajında saklamayı tercih ediyorum. Bunun sebebi de aslında içerisinde bir koruyucu kapağı var ama ben yine de böyle kaybetmemek adına, birazcık daha hijyen olması adına bu kılıfıyla birlikte saklıyorum. Şöyle içerisinden çıkartıp göstermek istiyorum. Birçoğumuzun çekindiği kaş usturası ve yüz usturası bu şekilde. Aslında bakacak olursanız ilk etapta bazı kişilerin, özellikle yaşı küçük olan takipçilerimin korkmasını normal buluyorum. Çünkü bir jileti yüzüne sürmek biraz korkutucu gelebiliyor insanlara. Ben böyle şeyleri çok fazla denemeyi sevdiğim için ve çekinmediğim için, hani maskeler olsun, bu tarz alengirli şeyler olsun, korkmadan ilk etapta yapmıştım. Şunu da dürüstçe söylemek istiyorum. Gerçekten ben de ilk yüzümü aldığım zaman bu kaş usturasıyla düşündüm, yani tüylerimde bir kalınlaşma olur mu? Acaba gerçekten sakallarım çıkar mı, bıyıklarım olduğundan daha kalın çıkar mı diye bir korkmuştum. Ben zaten temkinli davranıp sadece bıyıklarımı almıştım. Hani bir bölümünü almıştım ki ne olur ne olmaz, en azından kalın çıkarsa bütün yüzümü kurtarmış olayım diye. Korktuğum gibi olmadı tabii ki. Var olan tüylerimin kalınlığı, kıllarımın kalınlığı nasılsa bir sonraki çıkışında da aynı kalınlıkta çıktı. Aslında şöyle çok rahat bir şekilde çözümleyebilirsiniz. Hormonlarınızda bir sıkıntı yoksa, işte kan değerlerinize düzenli olarak baktırıyorsanız, her şeyiniz yerli yerindeyse kıllarınızda, tüylerinizde herhangi bir kalınlaşma problemi olacağını zannetmiyorum. Çünkü genellikle hormon bozukluğuna bağlı olarak ya da hormonlar çıldırmışsa eğer böyle kıllarda, tüylerde çok fazla kalınlaşma ya da artma söz konusu olabiliyor. Yani o tarz durumlarda birazcık daha temkinli davranmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ben ekranın bir tarafını nasıl uyguladığımı göstereceğim. Yani koymuş olacağım, muhtemelen izliyorsunuzdur. Bu işlemi her zaman yapmıyorum. Yani böyle aklıma geldikçe gerçekten hani yüzümdeki tüyler falan beni rahatsız ettiği zaman, bazen oluyor ki aynaya baktığınızda rahatsız oluyorsunuz ya her şeyinizden.
İşte o dönemlerde almayı tercih ediyorum. Ne kadar sürede tüyler çıkıyor diye bir soru gelmişti. Onu da bu videoda cevaplamak istiyorum merak edenler için. Mesela ben iple aldığım zaman ya da cımbızla aldığım zaman 15-20 günü geçiyor. 15-20 günde bir tekrar almam gerekiyor. Ama kaş usturasıyla ya da şu bıyık alma aletleri var ya demirli, hani kaşlarınızı falan da alabiliyorsunuz. Hatta yüz tüylerini onunla alanlar da var. Arada bir 5 gün falan oynuyor diyebilirim. Yani IGTV'ye o videoyu çektikten sonra yaklaşık bir 10 gün geçti. Aynaya baktığımda tüylerin çıkıyor olduğunu görebiliyorum. Ama tekrar söylemek istiyorum. Hormonlarınızla alakalı bir sıkıntınız yoksa ya da daha önce vücudunuzda hani böyle kıllanma, tüylenme problemiyle karşılaşmadıysanız bence deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü merak edenler çok. Şimdi gelelim kaş usturasıyla yüzümü aldıktan sonra nasıl bir rutin uyguluyorum. Yanımda şu an limon yağıyla papatya yağının da olması gerekiyordu ama yanımda değiller, banyodalar ve ben eğer kapıyı açarsam kediler içeri girecekler. O yüzden ben hiç yerimden kalkmayayım. Size papatya yağıyla limon yağının linkini aşağıya bırakayım. Neden onları kullandığımdan bahsedeyim. Öncelikle usturayla aldıktan sonra yüzünüzü mutlaka bir aloe vera jeli kullanmanızı öneriyorum. Yatıştırma özelliği çok yüksek olduğu için eğer cildiniz hassassa kızarabilir ya da ufak tefek atıyorum kesikler yapmış olabilirsiniz. Ben mesela o videoyu çekerken karşımda ayna olmadığı için kulağımın küçücük bir kısmını böyle kesmiştim inceden ama hiçbir şekilde acı hissetmiyorsunuz tabii. Çok ince bir kesikten bahsediyorum. Mesela o tarz bir şey yaşarsanız kesinlikle aloe vera jeli üzerine uygularsanız yüzünüzü yıkadıktan sonra gerçekten çok yatıştırıyor ve o kızarıklığını alıyor. Ben Aromatica markasının bu aloe vera jelini kullanıyorum. Büyük boyunu kullanıyorum ama bunun böyle krem formunda küçük versiyonları da var. Onları da deneyebilirsiniz. Sonrasında cildinizi tabii ki nemlendirmeniz gerekiyor. Bunun için ben jel kremler daha böyle hafif olduğu için kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü ağır şeyleri hemen jiletten sonra kullanmayı sevmiyorum. Jel krem olarak bu ikisini tavsiye edebilirim. Bir tanesi Mizon markasının bu Okyanus özlü kremi. Diğeri de salyangoz özlü kremi. Bu daha çok nemlendiriyor. Bu da daha çok yatıştırıyor. Yine yatıştırıcı özelliği olan bu yüz spreylerinden de faydalanabilirsiniz. Ben Caudalie markasının bu yüz spreyini çok seviyorum. Şimdi de sıkayım hatta. İçerisinde biberiye olduğu için inanılmaz güzel bir aromatik kokusu var. O yüzden çok seviyorum ve bunu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yüzünüzü hem yatıştırıyor hem de buzdolabından çıktığı için böyle kendinizi iyi hissediyorsunuz soğuk soğuk. Papatya yağı ile limon yağını neden kaş usturasından sonra kullanıyorum? Ondan bahsedeyim size. Limon yağının tüylerin çıkışını geciktirme gibi bir özelliği var. Yani internette çok fazla araştırma yapmıştım ve bu gerçekten hani herkes tarafından aslında onaylanmış bir şey. Limon yağını uyguladığınız zaman aldığınız bölge, ağda yapın, isterseniz jilet yapın, isterseniz işte iple alın vesaire. Limon yağı çok az uyguladığınız zaman tüylerin çıkışını bir tık daha geciktirmiş oluyorsunuz.
Belki de az önce size belirttiğim gibi 10 gün değil de bir haftada çıkacak tüyleri 10 günde çıkartıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Papatya yağını ise yüz bakım toniklerimde, saç bakım toniklerimde sıkça kullanıyorum ve bazen nemlendiricilerimin içine karıştırarak da kullanıyorum. Bunun en büyük sebebi de papatya yağının renk kırma özelliğinin olması. Hani böyle pikniğe falan gittiğimizde küçükken özellikle çok fazla ben yapardım. Bütün papatyaları toplardım. Onları böyle sıcak suyun içerisinde demleyip banyoda saçlarıma dökerdim ve sonrasında böyle gün ışığı efekti alırdım saçlarımda. Gerçekten aralarında açılmalar fark ederdim. O mantıkla büyüklerimizin tavsiyesiyle aslında evdeki büyüklerinize sorabilirsiniz. Papatya yağının da papatya gibi renk açma özelliği var. Sapsarı yapmayacaktır ama yine de tüylerinizin renginin bir tık daha kırıldığını, böyle çok fazla siyah çıkmadığını fark edeceksiniz. Onun dışında yine bana gelen sorulardan bir tanesi sivilce çıkıyor mu? Ben de yaptığım zaman çıkmıyor ama mesela iple falan birkaç kere denemiştim yüzümdeki tüyleri almayı. Sivilce çıkmıştı. O yüzden bu kişinin kendi cilt tipiyle alakalı. Bazılarınızda işte iple aldığınızda sivilce çıkar, bazılarınızda kaş usturasıyla, bazılarınızda cımbızla alma işlemi yaptığınızda sivilce çıkabilir, ağdayla yaptığınızda sivilce çıkabilir vesaire vesaire. Diyelim ki çıktı. Mesela sivilce çıkma durumunda da Farmasi markasının böyle uygun fiyatlı çay ağacı özlü bir serisi var. Bunun işte SOS serumu var, kremi var, toniği var. Ben bu kremini günlük nemlendirici olarak kullandığım için herhangi bir pütürtüde ya da sivilce durumunda güzelce yüzümün tamamını uyguluyorum. O birazcık daha rahatlatıyor beni. Benim yüzümü aldığım zamanlarda zaten çok nadir alıyorum, dediğim gibi gözüme çarptığı zamanlarda ah ben kaş usturasını kullanayım da alayım diyorum ama yaptığım zaman en azından rutinim bu şekilde. Sonrasında yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu kaş usturasını nasıl temizliyorsun olmuştu Instagram'da. Önceki güzel bir pamuk yardımıyla siliyorum. Yani o üzerindeki kılları, tüyleri iyice temizlediğimden emin oluyorum. Derma roller'ı nasıl böyle suyla seyrelttiğim, hani elma sirkeli bir karışımım var, onun içinde birazcık bekletiyorsam yine kaş usturasında aynı mantıkla bir kabın içerisinde bir 5-10 dakika bekletiyorum. Daha sonrasında alkollü bir pamukla yine güzelce temizliyorum, kurutuyorum, kapağını kapatıyorum, poşete koyuyorum. Daha sonra buzdolabında muhafaza ediyorum. Bu yaptığım işlemler aslında çok kısa sürede bitiyor ve böylelikle de kullandığım usturanın daha temiz, sağlıklı ve uzun ömürlü olmasını sağlıyorum. Aslında bu kadar basit ve korkulmaması gereken bir yöntem diye düşünüyorum. Asla yaparken acı hissetmiyorsunuz ya da zorlanmıyorsunuz. Yerlere yetişmek durumundaysanız, böyle sıkı çalışıyorsanız, işte ne bileyim kaş bıyık rutinine çok fazla zaman ayıramıyorsanız bu kaş usturasıyla onları çok rahat halledebilirsiniz. En önemlisi tabii ki usturanızın keskin ve kullanıma uygun oluyor olması. Ben kullandığım usturanın linkini aşağıya bırakacağım. Yorumlara sabitleyeceğim. Oradan bakın. Çünkü ben böyle güzel bir usturayı bulana kadar çok fazla sipariş verdim, geri iade ettim. İşte kaş usturası sipariş verdim.
Saç usturası geldi. Böyle ikili setler halinde aldım. Asla keskin değil. Böyle yapıyorsunuz yapıyorsunuz, hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Tüyleri de almıyor. O yüzden gerçekten keskin ve kullanıma uygun olacak bir ustura bulmak çok önemli. Ben aldığım linki eğer tükenmediyse eklerim. Bakarsınız oradan. Evet, size böylelikle ustura rutinimi de anlatmış oldum ve umarım ki bu videodan sonra birçoğunuz korkuyorsa artık korkmuyordur. Bu videoyu da gerçekten çok fazla merak ettiğinizi düşündüğüm için ve o şekilde sorular aldığım için çektim. Sakın işte şey diye düşünmeyin. Bu videodan sonra kaş usturası yapmak zorundasın, işte çok güzel, herkese tavsiye ediyorum gibi değil. Gerçekten kendinize uygun olduğunu düşünüyorsanız, kıllanma tüylenme problemi çok fazla yok, neyle alırsam alayım aynı derecede çıkıyor diyorsanız bence bir deneyin eğer merak içindeyseniz. Ve böylelikle de videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da çok güzel yüz tonikleri, saç tonikleri, işte böyle cilt bakım rutinleri, makyajlar vesaire vesaire onları yapabiliyorum müsait olduğum süre zarflarında. Umarım beni oradan da takip ediyorsunuzdur. Etmiyorsanız da şimdi ederseniz çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.